Alan olacak. Galatasaray Alan'ı transfer edecek. Hatta ee, çok küçük evrak işlem yok, pürüz de değil.
Pürüz. Ha, pürüzü.
Evrak işlemleri kaldı benim anladığım kadarıyla.
Prosedür.
Evet, prosedürler kaldı. Ee, yoksa kulübüyle de futbolcuyla da Galatasaray anlaştı ama tabii Ankaragücü maçına yetişme ihtimali yok Galatasaray'ın oynayacağı. Ama Göztepe maçında eğer tabii yani işte fiziksel olarak iyi durum. Çünkü şimdi şöyle bir durum var orada da. Tamam, Galatasaray e, son dönemini iyi geçirmiş, formda, gol atan bir futbolcu alıyor. İyi de bir futbolcu alıyor ama e, o da aşağı yukarı iki ay, iki aydır futboldan uzak. Yani birkaç gün önce gittiler. Dubai'ye gittiler galiba, değil mi?
Evet.
Evet, antrenman yapmaya, yani yeni sezon hazırlıklarına Çin Ligi için. Yine orada bile böyle bir küçük handikap var Galatasaray adına yani. Tabii başka transferde düşünüyor Galatasaray forveti ama Tete hakikaten yüksek maliyeti var. Yani sekiz milyon eurolardan bahsediliyor Sparta Prag'da oynayan Tete için. E, o yüzden o transfer zor görünüyor. Tabii şimdi bir de şöyle bir durum var.
Hı.
Alan geldi. Yani o gözle bakıyorum artık ben. on üç oluyor değil mi? Galatasaray'ın yabancısı on üç oluyor alanda gelince.
Evet.
E geriye bir seçenek kalıyor. Şimdi tamam, Semih stopere geliyor. Ama stoper rotasyonu yeterli olacak mı öyle? Semih, Maicon, Ahmet,
Maicon, Met, Ryan Donk.
bir de Marcao asıl gelen.
Ha, Marcao tabii canım. İyi ama daha ne olsun.
Aslında şu anda hani yarım sezonu kurtarır gibi görünüyor. Ama orada da biri giderse son anda mesela Maicon. Gerçi o ihtimal azaldı gibi görünüyor. Yine bir stoper daha gerekebilir. Eğer gerekirse bu sefer o on dördüncü yabancıyı stoperde mi, forvette mi kullanacak? Yani bir de öyle bir takım matematik hesaplar da var Galatasaray adına. Ee, ama hani alanı Göztepe deplasmanında izleyeceğiz gibi görünüyor Galatasaray formasıyla. Galatasaray'daki durum bu şu anda.